Aşk dünyanın en muhteşem duygusudur. Bizi birbirine bağlıyor. Sizi gökyüzüne çıkarabileceği gibi bir anda yere de düşürebilir. Yanlış kişiyi seversen asla gerçek aşkın keyfini yaşayamazsın. Değer verdiğiniz kişi sevginize değer vermezse bu, dünyanızı paramparça edebilecek iki ucu keskin bir bıçaktır. Bu bir bağımlılık haline geldi. Onların sevgisini kazanmak için onları daha yoğun bir şekilde takip edersiniz. Bu da sonunda kendinizi boş ve perişan hissetmenize neden olur. Ne kadar çok arzularsanız, saygınlığınız ve özgüveniniz o kadar azalır. Sen onları kalbinin derinliklerinden seviyorsun ama onlar seni görmezden geliyor, küçümsüyor ve dışlıyorlar. Ama işte acı gerçek, bu arzunun esiri olmanıza gerek yok. Senaryoyu değiştirmenin zamanı geldi. Bu videoda size, insanların size yalvarmasını sağlamak için yazı tura atmanın yedi acımasız psikolojik yöntemini göstereceğim. Birinci kural, ilişkilere çok fazla çaba harcamayı bırakın. Bunun yerine, ilişkinin devam etmesi için yatırım yapmalarına izin verin. Bu iki yönlü bir yol. Çok fazla çaba harcıyorsunuz ve artık bunun değişme zamanı geldi. Tek deneyen, plan yapan ya da her şeyi canlı tutan tek kişi siz olmamalısınız. Bu çok yorucu ve adaletsiz. Adım atsınlar. Onların da sizin kadar yatırım yaptıklarını göstermeleri gerekiyor. Bu oyun oynamakla ilgili değil. Her iki tarafın da katkıda bulunduğu adil ve dengeli bir ilişkiye sahip olmakla ilgilidir. Her zaman her şeyi yapan sen olursan, kayıtsız kalırlar. Seni hafife alıyorlar. Biraz geri çekilin. Çabadan kendi paylarına düşeni yapmaları için onlara alan verin. Bu ilişki için sağlıklıdır ve sizin için de iyidir. Gerçekten ne kadar yatırım yaptıklarını hızlı bir şekilde göreceksiniz. Unutmayın, ilişki tek başına yapılan bir proje değil, bir ortaklıktır. Bu çabaların karşılıklı olmasını sağlamakla ilgilidir. Bunu uyguladığınızda saygı uyandırır ve daha sağlıklı, daha dengeli bir bağlantı geliştirirsiniz. İkinci kural, dikkatinizi serbestçe dağıtmayın. Bir bedel karşılığında dikkatinizi kazanmalarına izin verin. Sadece dikkatinizi dağıtmayın, değerlidir. Onu herhangi birine ve herkese verdiğinizde onu özel bir şey olarak görmüyorlar. Bunun için onların çalışmasını sağlamanız gerekiyor. Zamanınız, odak noktanız ve enerjiniz öylece başkalarına verilmemeli, kazanılmalıdır. Bu kaba olmakla ilgili değil, bu saygıyla alakalı. Kendinize saygı gösterin ve başkalarının da size saygı duymasını sağlayın. Her zaman oradaysanız ve her zaman müsaitseniz sıradan olursunuz. Nadir olmak, kovalamaya değer bir şey olmak istiyorsun. O halde biraz geriye çekilin. Her aradıklarında atlamayın. Dikkatinizi çekmenin bir ayrıcalık olduğunu anlamalarını sağlayın.
Bunu yaptığınızda daha ilgi çekici ve daha değerli olursunuz. İnsanlar sizi yeni bir ışıkta görmeye başlıyor. Zamanınızın hafife alınmaması gerektiğini anlıyorlar. Ve bu şekilde oyunu değiştirmeye başlarsınız. İlginiz bir hediye değil, bir ödül olmalıdır. Üçüncü kural, onlara ihtiyacınız olmadığını ve onlarla ya da onlarsız mutlu bir hayat yaşayabileceğinizi açıkça belirtin. Onlara ihtiyacınız olmadığını gösterin. Bu çok güçlü bir hareket. Kendi başınıza mutlu olduğunuzu kanıtladığınızda çaresiz değilsiniz ve onların gününüzü güzelleştirmesini beklemiyorsunuz. Kendi mutluluğunu yaratıyorsun. Bu çok çekici. Bu saygıya değer. Soğuk değilsin. Sadece kendine güveniyorsun. Dünyanızın onların etrafında dönmediğini gösteriyorsunuz. Bu sert olmakla ilgili değil, güçlü olmakla ilgilidir. Bu, kendi başına tamamlandığını göstermekle ilgilidir. Mutluluğunuz için onlara tutunmadığınızı gördüklerinde sizi farklı görmeye başlarlar. Sizin yalnızca onlara bağımlı olan başka bir kişi olmadığınızı anlarlar. Siz onlarla birlikte olmayı seçen birisiniz, öyle olması gereken biri değil. Unutmayın, bağımsızlık çok önemlidir. Onlara yalnız başına iyi olduğunu göster ve nasıl daha fazla ilgi göstermeye başladıklarını izle. Siz onların hayatındaki başka bir seçenek değilsiniz. Onların yapmak istediği bir seçim haline gelirsin. Dördüncü kural. Önemsiz muamelesi görüyorsanız, bağlarınızı kesmeye hazır olun. Bu zor bir kural ama hayati önem taşıyor. Size nasıl davranılacağı konusunda net bir standart belirlemeniz gerekir ve eğer bu standardı karşılayamıyorlarsa, size önemsiz olduğunuzu hissettiriyorlarsa, çekip gitmenin zamanı gelmiştir. Bu sert olmakla ilgili değil, kendinize değer vermenizle ilgilidir. Artık ikinci bir seçenek ya da yedek plan olmakla yetinmek yok. Bundan daha iyisini hak ediyorsun. Öncelik olmayı hak ediyorsunuz ve eğer bunu göremiyorlarsa zaman ayırmaya değmezler. Bu kural sadece açıklama yapmakla ilgili değil, bu değerini korumakla ilgilidir. Kötü muameleye tahammül etmeyeceğinizi gösterdiğinizde güçlü bir mesaj vermiş olursunuz. Onlara ve diğer herkese değerinizi bildiğinizi söyler. Unutmayın, eğer değer görmüyorsanız, ayrılmaya hazır olduğunuz anda saygı görürsünüz. Hafife alınacak biri olmadığınızı gösteriyorsunuz. Bu size sadece saygıyı değil, aynı zamanda doğru ilgiyi de kazandıracak türde bir güçtür. Beşinci kural, duygusal olarak onlara fazla bağımlı olmayı bırakın.
Artık duygusal dengeniz için onlara güvenmemek size duygusal açıdan süper güç verecektir. Kendi çapanız olmanız gerekir. Mutluluğunuz için veya düştüğünüzde sizi kaldırması için bir başkasına bağlı olmak, çok fazla kontrol sahibi olmanızı sağlar. Kendi duygularınızın efendisi olmanız gerekir. Duygularınızla kendi başınıza baş etmeye başlayın, duygusal gücünüzü geliştirin. Bu onları dışarıda bırakmakla ilgili değil, mesele her küçük şey için onlara güvenmemekle ilgili. Önce kendi başına işleri halletmelisin. Bu sadece sizin iyiliğiniz için değil, seni nasıl gördüklerini değiştirir. Dayanıklı ve kendine güvenen biri olduğunu gösterir. Bu çok çekici. Bu, başkalarının saygı duyduğu ve yanında olmak isteyeceği türden bir insandır. Onlara duygusal olarak tutunmadığınızda, bir partnerden daha fazlası olursunuz. Hayran oldukları, güçlü gördükleri biri olursunuz. Olmak istediğin yer orası. Dördüncü kurala sadık kalın. Duygusal olarak kendi kendine yeterli olmakla ilgilidir. Bunu yaparsanız, yalnızca kendinizi daha güçlü hissetmekle kalmayacak, aynı zamanda takip edilmeye değer biri olarak da görüleceksiniz. Altıncı kural. Dikkat ve onay aramayı bırakın. Buna ihtiyacınız yok, değeriniz onların sizin hakkınızda ne düşündüğüne bağlı değil. Pek çok kez onlardan bir onay işareti, iyi olduğunuzu gösteren bir işaret beklediniz. Buna son vermenin zamanı geldi. Değeriniz, kararlarınız, hayatınız geçerlidirler çünkü siz onların geçerli olmadığını söylüyorsunuz çünkü başkası öyle yapıyor. Kim olduğun konusunda kararlı durmalısın. Seçimlerinize, eylemlerinize ve inançlarınıza güvenin. Onların baş parmaklarını beklemeyi bıraktığınızda kendinizi güçlendirmeye başlarsınız. Bu değişiklik sadece sizden daha fazlasıdır, onların size bakış açısını değiştirir. Onların her sözüne bağlı kalmadığınızı, onların onayı için umutsuzca çabalamadığınızı fark ettiklerinde size daha çok saygı duymaya başlarlar. Sizi eşit, kendinden emin biri olarak görüyorlar. Unutmayın, onayınız onlardan değil, içeriden gelir. Altıncı kural özgüvenle ilgilidir. Başkalarının onaylamasına ihtiyaç duymadan kendi değerinizi bilmekle ilgilidir. Bunu benimseyin ve dinamiklerin nasıl değiştiğini izleyin. Bunun için sadece daha güçlü değilsin. Onların aşağıya değil, yukarıya baktığı biri olursunuz. Yedinci kural. Onu ne kadar sevdiğinizi veya önemsediğinizi her zaman göstermeyin. Sevginizi ve ilginizi çekmek için arzulansınlar. Tüm sevginizi ve ilginizi hemen göstermeyin, gücünüzü vermek gibidir. Onlara ne kadar önemsediğinizle ilgili her şeyi anlattığınızda, sizi olduğu gibi kabul etmeye başlarlar.
Biraz geri durmanız gerekiyor. Merak etmelerini sağlayın, sevginizi kazanmayı istemelerini sağlayın. Eğer her şeyi çok çabuk verirseniz, unutulması kolay başka bir insan olursunuz. Ne kadar önemsediğinizi bir sır olarak saklayın. Bırakın bu duyguyu kovalasınlar. Bu oyun oynamakla ilgili değil, bu, değerinizi göstermekle ilgilidir. Aşkınız öylece dağıtılacak bir şey değil, bu özel. Bunun için çalışmalarını sağlayın. Bunu yaptığınızda sadece onların tanıdığı biri değilsiniz, kazanmak istedikleri biri haline gelirsin. Unutmayın, her şeyi göstermediğinizde daha çok meraklanırlar. Ve ne kadar meraklı olurlarsa, sizin buna değdiğinizi o kadar çok görecekler. Tahmin etmelerini sağlayın ve size nasıl daha fazla değer vermeye başladıklarını izleyin. Videonun sonundasınız. Bir sonraki videoya geçmeden önce şunu sormak istiyorum. Öncelik verilen, sevilen kişi olmayı mı yoksa kaybeden olmayı mı? Sözünüzü aşağıdaki yoruma yazmanızı rica ediyorum. İstediğim her şeyi başarabilecek kişi olacağım ve benim hakkımda ne söyledikleri, ne düşündükleri umurumda değil deyin. Bununla birlikte abone ol düğmesine basın ve bildirim zilini açın. Bir sonraki videoda görüşürüz.